Merhaba sevgili arkadaşlar. Örenhanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir model anlatımı yapacağım. Puf puf güzel. İsterseniz lif olarak, isterseniz bebek battaniyesi olarak örebilirsiniz. Işıktan dolayı rengini tam olarak yansıtmıyor. Normalde çok güzel bir model. Rengi de çok hoş oldu. Eğer bebek battaniyesi olarak yapmak isterseniz zincirle başlayacağız. Zincirini 1 metre kadar çekebilirsiniz. Lif olarak örmek istiyorsanız ise 40-50 santim civarında zincir çekmeniz yeterlidir. Ben şu an sizlere lif ipiyle anlatımını yapacağım. Hazırsak başlayalım. Evet arkadaşlar, ben 48 tane zincir çektim. Size model anlatacağım için kısa tutacağım örneği. Şimdi tekrardan devamında 1, 2, 3, 4 zincir daha çekip başına alıyorum. Daha sonra bu arada unutmayın arkadaşlar, 4 ve 4'ün katları olarak çekelim zincirleri. 4, 8, 12 civarında, yani 4'er 4'er. Başını aldım. 4. zincirime modelimi kuruyoruz. Başında bu şekilde ikili trabzan yaptım. Sonra tekrar başını alıyorum. Bir sonraki zincire batıp başını iki defa da çektim. İkili trabzan yaptım. Başını tekrar alıyorum. Bir sonraki zincire ikili trabzan yaptım bu şekilde. Şimdi tekrardan bir zincir, bir zincir bırakıp bir sonraki zincire batıyorum. Tekrardan iki defa da çıkardım. Başını alıyorum. Bir sonraki zincire batıp ikili trabzan, bir sonraki zincire batıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. 3 trabzanımız bir yuvamız oldu burada. Tekrar bir zincir, bir zincir atlıyorum. Bir sonraki zincire başını iki defa da çektim. Tekrar yuva oluşturdum. Başını alıyorum. Bir sonraki zincire ikinci trabzanım, başını alıyorum. Bir sonraki zincire üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde 3 tane oldu. Tekrar bir zincir, bir zincir atlıyorum. Bir sonraki zincire tekrar yuvamı oluşturdum. Başını alıyorum. Bir sonraki zincire başını alıyorum. Bir sonraki zincire.
Gördüğünüz gibi bir yuva 3 tane trabzan, bir yuva 3 tane trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bir yuva yaptım. 3 ikili trabzan yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Bir zincir atlayıp tekrar bir yuva oluşturdum. Burada fazla zincirimiz kaldı. Makasla kesebiliriz onu. Tekrar 1, 2, 3, 3 ya da 4 tane zincir çekip modelimizi çevirelim. Başını alıp ilk yaptığımız 3. trabzanın ilk trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Başını aldım, bir sonrakine yine ikili trabzan. Başını alıyorum. Bir sonrakinin üzerine yine ikili trabzan. Yani altta yaptığımızın aynı işlemi yukarıda da devam ediyoruz. Bir zincir. Burada yuva var gördüğünüz gibi. Üçlü trabzanın ilkinin tepesine batıp ikili trabzan. Başını alıyorum. Trabzanın tepesine yine ikili trabzan, bir sonraki trabzanın tepesine bir trabzan. Alttakinin aynısını devam ediyoruz yani bu şekilde. Tekrar bir zincir çekiyorum. İlk trabzan tepesine ikili trabzan. Başını alıyorum. İkinci trabzan başını alıyorum. Üçüncü trabzan. Bir zincir. Gördüğünüz gibi ilk trabzan tepesine yine geçiş yapıyorum. Başını aldım. İkinci trabzan başını aldım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Evet arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Alttaki yaptığımız sıranın aynısını burada da devam edelim sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Tekrar bir zincir çektim. Burada son yuvamız var altta gördüğünüz gibi. Bunun ortasına bu şekilde sonuncu yuvamızı da oluşturdum. Bu şekilde. Şimdi diğer renk ipimizi alıyoruz. Yine aynı renk ipimi kullanacağım ben. Siz dilediğiniz renkle örebilirsiniz. İsterseniz 3, isterseniz 4 renkli de örebilirsiniz arkadaşlar. 4 ya da 3 zincir çekiyoruz. Bu şekilde modelimi çevirdim. Başını aldım. Burada bir yuvamız var. Trabzanın tepesine yine ikili trabzan yaptım.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bu biz aradaki bir trabzanı atlıyoruz. Bir sonraki bir tane zincir çekip bir sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Tekrardan ikinci yuvayı oluşturdum. Şimdi başını almıyoruz. Zincir başını alıyoruz. Zincir çekmeden bu birinci değil, alttaki yuvanın içerisine başını 5 veya 6 defa sardığımız fıstık yapıyoruz. Bu şekilde iki defa da topladım. Tekrar zincir çekmiyoruz. Bu hemen dibindeki üçlü trabzanımız var. İlkine yine ikili trabzan yapıyoruz bu şekilde. Bir zincir, başını aldım. Bu trabzan değil, bir sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar zincir çekmiyorum. Başını alıp birinci değil, alttaki ikinci yuvaya tekrar fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir, iki defada. Tekrar zincir çekmiyorum. İlk trabzanın tepesine yine ikili trabzan yapıyorum. Burada bir trabzanı atlıyorum. Başını aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine batıp ikili trabzan yapıyorum. Başını alıyorum. Bu yuvaya değil, alttaki yuvaya. Tekrar fıstık yapıyorum. İki defa da topluyorum bu şekilde. Başını aldım. İlk trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincir, bu aradaki trabzanı atlayıp bir sonrakine batıyoruz. Başını doladım. Birinciye değil ikinciye batıp fıstık yapıyorum.
1, 2 defa da topluyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde sonuna kadar gidip tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim ben. Şimdi tekrardan başını alıyorum, dibine batıyorum, bir zincir çektim. Arada bir trabzan atlayıp bir sonrakine batıyorum. Bir zincir. Şimdi sonuna geldik. Burada zincirimin orta kısmına batıp sıramın sonunu tamamlayacağım. Evet, sıramızın da yine ikili trabzan yapıp sonunda bu şekilde tamamladım. Bu renk ipimize devam ediyoruz. 3 ya da 4 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Başını alıyorum. Bu ilk trabzan yapıyorum. Tekrardan bir zincir. Buradaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir sonraki sıramız için yuvalar oluşturuyoruz şimdi. Tekrar başını alıyorum. Bu trabzanımın tepesine batıyorum. Tekrar baş alıp bir sonrakinin başına tepesine batıyorum bu şekilde. Tekrar bir zincir. Burada boşluğumuz var gördüğünüz gibi. Bir sonraki trabzanın tepesine ikili trabzan, başını alıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine başını alıyorum. İlk sırada yaptığımız gibi tekrar yuvalarını oluşturuyoruz. Bir zincir. Burada boşluk var. Bu boşlukların olduğu yerde bir zincir çekiyoruz arkadaşlar. Başını aldım. İkili trabzan. Başını aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. İkili trabzan. Tekrar bir zincir. Yine boşluk gördüğünüz gibi ilk trabzanın tepesine batıyorum. Başını aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine başını aldım. Bir sonraki trabzanın tepesine bir zincir. Yine boşluğumuz var. Gördüğünüz gibi bir boşluk olan yerde bir zincir çekip bir sonraki trabzana geçiyorum. Başını aldım. Sırayla trabzanların üzerine tekrar trabzan yapıyoruz.
Bir zincir, buraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sıramızda sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. Bu trabzanın tepesine yine ikili trabzan, tekrar bir zincir. Bu şekilde sıramı tamamladım. Şimdi tekrardan renkli ipimi bırakıp beyaz ipimiz buradaydı, kırmamıştık. Beyaz ipimi alıyorum. Tekrar 3 veya 4 zincir çekip modelimi çeviriyorum. Başını aldım. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Şimdi başını aldım. Burada iki tane alt alta yuvamız var gördüğünüz gibi. Alt yuvaya fıstık yapıyoruz. Topluyorum. İki defa da çekiyorum. Başını aldım. Zincir çekmeden yine ilk trabzanıma ikili trabzan, bir zincir, bu trabzanı atlayıp bu trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan başını alıyorum, zincir çekmiyorum. Bu alttaki yuvaya tekrar fıstık yapıyorum. Başını iki defa da bu şekilde topluyorum. Başını sardım. Hemen birinci trabzana bu şekilde ikili trabzan yaptım. Bir zincir, bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine bu şekilde ikili trabzan. Başını alıyorum. Buraya değil, alttaki yuvaya fıstık yapıyorum. Başını da iki defa da çekip çıkarıyorum. Hiç zincir çekmeden başını aldım. İlk trabzanın tepesine yine ikili trabzan. Bir zincir. Bu trabzanı atlayıp ikinci trabzanın tepesine yine ikili trabzan. Başını alıyorum. Buna değil, alttakine Başını 5 veya 6 defa sardım. Fıstık yapıyorum. Tekrardan başını alıyorum. İlk trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincir, bir trabzan atlayıp ikinci trabzana batıp tekrar ikili trabzan, başını alıyorum. Alttaki yuvaya batarak tekrar fıstık yapıyorum. Başını iki defa da çıkarıyorum. Başını aldım. Yine birinci trabzanın tepesine battım. Bir zincir. İkinci trabzana battım. Şimdi tekrardan fıstık yapıyorum. Başını da iki defa da çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Sıra sonuna geldim. Bir zincir çektim. Bu şekilde trabzanın tepesine battım. Bir zincir çektim. Evet arkadaşlar, yanlış yaptım burayı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buraya bir yuva oluşturduktan sonra başını aldım. Yanlış göstermemem gerekiyor. O yüzden tekrar anlatmam lazım. Başını alıp bu birinci yuvaya değil ikinci yuvaya tekrar fıstık yapıyorum. Size de yanlış göstermeyeyim. İki defa da çıktık. Sonra tekrar başını alıyorum. Burada trabzan var. Trabzan tepesine bir iki defa da çıktım. Bu şekilde. Sonra tekrar bir zincir. Burada zincirimize batıyoruz yine. Beyaz ipimize devam ediyoruz. Tekrar 3 veya 4 zincir çekip modelimi çeviriyorum. Başını aldım. Burada ilk yaptığım trabzanın tepesine battım. Tekrar başını aldım. İkinci yuva var fıstığın tepesinde. Tekrar başını aldım. Üçüncüye battım. Bu şekilde. Bir zincir.
Gördüğünüz gibi yine boşluk var. Boşluğun olduğu yerlerde zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan tepesine battım. Bir yuvayı oluşturdum. Sonra bir baş alıyorum. Tekrar ikinci trabzan. Yine tekrar modelimiz için zemin hazırlıyoruz. Üçüncü. Tekrar bir zincir atlıyoruz. Burada belli zaten arkadaşlar batılacak yerler. Trabzanların üstünde boşluklar görünüyor. Fıstığın üzerine bir sonrakine. Üçlü trabzan. Yine bir yuva 3 trabzan yaparak devam ediyoruz. Bir zincir, bir yuvamı oluşturdum. Başını aldım. Fıstığın üzerindeki trabzana battım. Sonra tekrar başına doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine. Bir zincir, bir sonraki trabzanın tepesine. Evet arkadaşlar, yine gördüğünüz gibi 3 trabzan bir yuva şeklinde bu sıramızı sonuna kadar gidelim. Evet arkadaşlar, yine sıramızın sonuna geldik. Bir zincir çekiyorum. Zincirime batıp yuvamı oluşturdum tekrardan. Tekrar beyaz ipimi bırakıp pembe ipimi alıyorum. Bu şekilde yine 3 veya 4 zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Tekrardan başını alıyorum. Bu ilk trabzanıma bu şekilde battım. Evet arkadaşlar, yine bir zincir, bir trabzan atlıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine bu şekilde yuva oluşturuyorum. İlmeğimi aldım. Birinci değil, ikinci yuvaya fıstık yapıyorum. İki defa da topluyorum. Başını aldım. İlk trabzana bu şekilde trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. Bir sonraki trabzan üzerine trabzan yapıyorum. Tekrar başını alıyorum. Birinciye değil, ikinciye fıstık yapıyoruz.
Bunu da iki defa da topladık. Evet arkadaşlar, şimdi başını aldım yine. İlk trabzanın tepesine yine trabzan yaptım. Bir zincir, bir trabzan atlayıp bir sonraki trabzana batıyorum. Başını alıyorum. Birinciyi değil, ikinci yuvaya fıstık yapıyorum. Arkadaşlar hep aynı işlemi yapıyoruz. Ama ben siz daha iyi anlayasınız diye sık sık anlatmaya devam ediyorum. Yoksa hep aynı işlemi yapıyoruz şu anda. Şimdi tekrardan trabzan yaptım. Bir zincir, üçüncü trabzanın tepesine başını aldım. İkinci yuvaya fıstık yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, sonuna geldim. Bir zincir. Bu zincirimin tepesine bağlıyorum. Şimdi tekrardan beyaz pembe ipimize devam edeceğiz. Tekrar döndüm. 3 ya da 4 zincir çektim. Tekrardan diğer kat için zemin oluşturacağız. Bir zincir, yine bir trabzan, trabzanımın üzerine bir trabzan, yine bir sonraki trabzan üzerine bir trabzan, arada bir zincir, boşlukta bir sonrakine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, artık yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü aynı işlemleri tekrar ediyoruz sürekli. Eğer yapamazsanız videoyu geri alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Umarım memnun kalıp sizler de benimle birlikte örersiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.